Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Jason Türkiye'yi öve öve bitiremedi. Hollywood yıldızlarına seslendi. Değerli izleyenler, Five Eyes filminin çekimleri için Antalya'ya gelen dünya ünlü İngiliz aktör Jason, ülkeden ayrılmadan önce kaldığı otelin yönetim kurulu başkanı Ali Şafak Öztürk'le bir araya geldi. Öztürk'le görüşmesinde Türkiye'yi çok sevdiğini dile getiren Jason, "Türkiye çok güzel bir ülke. Türk kültürü ve Antalya şehri beni çok etkiledi. Türk misafirperverliklerini hiç unutmayacağım. En kısa sürede ailemle birlikte Antalya'ya tatile geleceğim. Ayrıca Hollywood'daki diğer sanatçı arkadaşlarıma da Antalya ve Türkiye'den bahsedeceğim. Onların da benim gibi Türkiye'de film çekmelerini isteyeceğim. İki ay boyunca Türkiye ve Türk insanları beni çok etkiledi" diye konuştu. Öztürk ise oyuncuyu iki ay boyunca ağırlamaktan çok mutlu olduk. Kendisini ve ailesini tatil için davet ettik dedi. Ünlü yönetmen Guy Ritchie ve İngiliz aktör Jason'ın bir araya geldiği Five Eyes filminin çekimlerine yirmi bir Ocak'ta Antalya'da başlandı. bir nokta sekiz milyar T L'ye inşa edilen ve D bir film platosuna dönüşen Expo alanında başlayan çekimler tarihi semt Kaleiçi ile Cumhuriyet Meydanı'nda devam etti.